Merhaba sevgili arkadaşlar ve abonelerim. Şimdi e, size iki koltuk arasında bir hareket öğreteceğim. Böyle bir şeyim var. İki tane koltuk. Arasında geçebilecek kadar boşluk var. Ha, sıkışmayacağımız kadar. Sonra böyle bir şey koydum. <laughs> Biz ona pufik diyoruz. Ya da puhlak. Şöyle diyebilirsin. P harfi. P. U. F. I. K. Rusça'da yumuşacık demek. Ete o için pufik. Bir örnek. Pufik çok yumuşak şu. <laughs> Sıplatıyor. Arada hepsine oturdum ben. Buna oturdum. Buna oturdum. Buna oturdum. Buna oturdum. Buna oturdum. Hatta buna oturdum Ama er, Aralığında en yumuşak olan buydu Sıplatıyor <laughs> bile Şimdi size Bir spor videosu göstereceğim Anneciğim bu videoda bana yardım eder Yardım eder misin e, Videomda yardım eder misin Sen kamerayı açacaksın Evet ama şimdi şöyle kamerayı tuttum. Boşluğa girdim. Burada boşluk var. Ayaklarımı koydum. Ve buraya geldim. Üç adım geri yürüyeceğim. Ama burada yaptığım hareketleri burada göstereceğim. Yerde. Anneciğim teşekkür ederim. İlk adımız böyle. Bir.

İşte bu kadar. Anlaşıcık. Şimdi bunu Bir yaptım herkesle. Işte. Yerde göstereceğim. Hani buna artık gerek yok. Görmeniz için şöyle koyacağım. Al. Yok olmadı. Küçültelim bakalım. Yok olmuyor. <laughs> Şimdi kamerayı tersine çevirerek yapacağım. O yüzden ikinci videomu lütfen bekleyin. Bu bir.